8 yaşımdayken dondurucu soğuk bir günde kar kürüyordum. O an bir anlığına güneşin yüzeyine ışınlanabilmeyi, sadece bir nanosaniye kalıp sonra hemen geri dönebilmeyi dilemiştim. Bunun beni ısıtmak için yeterli ama zarar vermeyecek kadar kısa bir süre olduğunu düşünmüştüm. Ama aslında ne olurdu? İnanması zor ama bu seni ısıtmazdı bile. Güneşin yüzey sıcaklığı yaklaşık 5800 Kelvin civarındadır. Orada uzun süre kalırsan tabii ki kül olursun. Ama bir nanosaniye çok kısa bir süredir. Işığın yaklaşık 30 santimetre gitmesine yetecek kadar. Diyelim ki güneşe doğru bakıyorsun. Genel olarak güneşe doğrudan bakmamalısın ama görüş alanının %100'ünü kapladığında bu kaçınılmaz olur. Bu nanosaniyelik sürede gözlerine yaklaşık bir mikrojul kadar enerji ulaşır. Bu kulağa çok fazla gelmeyebilir. Bilgisayar ekranına gözlerin kapalıyken bakıp sonra aniden açar ve hemen kapatırsan gözlerin o anda ekrandan neredeyse aynı miktarda ışık alır. Yani bu aslında bir çeşit ters göz kırpması gibi olur. Bunun için özel bir kelime var mı bilmiyorum ama olmalı bence. Her neyse, o nanosaniyelik süre boyunca güneşten gelen fotonlar göz bebeklerine doluşur ve retina hücrelerine çarpar. Sonra sen evine geri ışınlanırsın. Retina hücrelerin bu süre boyunca henüz tepkimeye bile başlamamıştır. Ama birkaç milyon nanosaniye içinde retina hücreleri ışığı emdiği için harekete geçer ve beynine bir şeyler olduğunu bildirir. Sen sadece bir nanosaniye güneşin yüzeyindeydin ama beynin bunu 30 milyon nanosaniye sonra fark eder. Senin açından sadece kısa bir parlama görmüş gibi olursun. Bu parlama retina hücrelerin sonunda sakinleşene kadar bir süre daha devam eder. Cildin ise yaklaşık 10 mikrojül enerji emer. Bu da santimetre kare başına yaklaşık 5 jül eder. Karşılaştırmak gerekirse bir çakmak alevinde parmağını bir saniye tutarsan aynı alanda bu kadar enerji birikir ki bu da ikinci derece yanığa sebep olabilecek eşiğin tam kendisidir. Güneşte bir nanosaniyede maruz kaldığın ısı bu sınırın yaklaşık 100.000 kat altında olur. Yani gözlerindeki soluk parlamadan başka bir şey bile fark etmeyebilirsin. Ama ya koordinatları yanlış girseydin? Güneşin yüzeyi göreceli olarak serindir. Evet, Phoenix'ten daha sıcaktır ama güneşin iç kısmıyla karşılaştırıldığında neredeyse serin sayılır. Yüzey sıcaklığı birkaç bin derecedir ama iç kısımlar milyonlarca derece sıcaklıktadır. Peki bir nanosaniye güneşin içinde geçirirsen ne olur? Stefan Boltzmann yasası sayesinde orada ne kadar ısı emeceğini hesaplayabiliriz. Güneşin içinde bir femtosaniye kalmak bile ikinci derece yanık eşiğini aşmana yeter. Bir nanosaniye ise bunun 1 milyon katı süredir. Bu senin için iyi bitmez ama bir iyi haber var.
Güneşin derinliklerinde enerji taşıyan fotonlar çok kısa dalga boylarına sahiptir. Görünür ışık değil, genelde sert ve yumuşak ekstrem ışınlarıdır. Bu da onların vücudunun derinlerine nüfuz etmesine neden olur. İç organlarını ısıtır ve DNA'nda iyonizasyona yol açarak henüz seni yakmadan bile kalıcı hasara sebep olur. Dönüp bakınca neden iyi haber diye başladım bilmiyorum. Güneşin içine bir nanosaniye bile girme. Yunan mitolojisinde Ikarus güneşe çok yaklaştığı için kanatları eriyip düşerek ölmüştür. Güneşe yaklaştıkça sıcaklık artar ama sıcaklık ve ısı aynı şey değildir. Bir maddenin erimesi gibi faz değişimleri kilogram başına belirli bir miktar enerji, ısı soğurmayı gerektirir. Bu da hem sıcaklığa hem de ne kadar süre maruz kaldığına bağlıdır. Yani Ikarus'un kanatları güneşe çok yaklaştığı için değil, orada çok uzun süre kaldığı için erimiştir. Eğer kısa kısa zıplamalarla hareket etseydi her yere gidebilirdi. İçeriklerimi beğendiysen ve daha fazlasını istiyorsan kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum atarak bana desteğini gösterebilirsin.